Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır çekmek istediğim bir videoyla karşınızdayım. Bugün inşallah şu Simfer marka fırını birlikte inceleyeceğiz. Tezgah üstü böyle çok küçük değil, büyük de değil, böyle orta boyda bir fırın ama bence diğer fırınlara oranla gerçekten büyük ve çok kullanışlı bir fırın. Anneler Günü için anneme böyle bir fırın aldık, e, nişanlımla birlikte. Bu şekilde size göstermek istiyorum, incelemek istiyorum sizinle birlikte. Şu tutacağı da bugün <laughs> aldım. Fırın eldivenini. Şöyle atayım bunu. Şimdi kek yapacağım, hatta nasıl pişirdiğini falan da sizlere göstermek istiyorum ama genel olarak bir şeklinden, şemalinden bahsetmek istiyorum. Şu şekilde açılan bir kapak, cam bir kapağı var arkadaşlar. Şöyle açtığınız zaman içinde kocaman bir emaye tepsi çıkıyor. Şu şekilde, bu gerçekten çok büyük bir tepsi. Şöyle üzerine koyayım. Şöyle ızgarası var. Bir tane de normal klasik hani fırınların içinde olur ya, kare, e, dikdörtgen bir tepsi vardı ama onu bulamadım. Onu gösteremeyeceğim o yüzden. O da yine siyah. Şu şekilde üç bölmeli zaten. Şu da çok rahatlıkla girip çıkıyor. Şu şekilde e, ben ama genelde böyle tatlı falan pişirdiğim zaman, kek pişirdiğim zaman borcamda ya da kek kalıbında falan pişiriyorum. Bunu daha hiç kullanmadım. E, dikdörtgenini bir tek kullanmıştım. Börek yapmıştım. Onda da çok güzel olmuştu. Biz bayağıdır kullandık zaten bu fırını. Yaklaşık iki aydır falan kullanıyoruz. Bayağı da çok şey pişirdik ve acayip memnunuz. Gerçekten tavsiye ediyoruz yani. Şöyle e, en üst tarafta böyle zaman ayarlama şeyi var. Şu şekilde işte kaç dakikada pişecekse falan ona göre ayarlıyorsunuz. Şöyle bittiği zaman da şu sesi duyacaksınız. Şu şekilde. Ben ama bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Normalde gösterilen süreye göre ben ayarladım mesela. Keki çok hızlı pişiriyor. Yani bir iki kere ilk pişirdiğiniz şeyde muhakkak başınızda beklemeniz lazım. Tatlıdır, işte kurabiyedir falan, o şeyleri gerçekten çok çabuk pişiriyor. Hani yanmasın diye dikkat etmenizde fayda var. Böyle başında bekleyin <laughs> ilk pişirmelerde. Şu şekilde doksan dakikaya kadar çıkıyor zaten dakikası. Yani ben mesela bir kek pişireceğim. Çeviriyorum bunu kafama göre. Bakıyorum piştiği zaman kendim kapatıyorum bu zaman ayarını. Altta da yine böyle maksimum iki yüz otuz dereceye kadar sıcaklık derecesi var. Şu şekilde yoğurt mayalama özelliği de varmış mesela. Bu çok hoşuma gitti ama daha hiç <laughs> kullanmadık. Onu bir deneriz yani. Daha sonra aşağıda da böyle işte alt ızgara, üst ızgaranın yanması ve turbo özellikleri var. Şu şekilde şurada alt ve üstte fanları çalışıyor. Her tarafı eşit bir şekilde sıcaklık veriyormuş. Ve hani mesela atıyorum çok yavaştan pişiriyorum bazı yemekleri. Son anda mesela kızarmasını istiyorum üstünün, direkt buraya getiriyorum. Ya da sadece altını kızarmasını istiyorum. Ya da altı pişmediğini düşünüyorsam alt fanı açıyorum. Bu şekilde çok kolaylık sağlıyor. Böreği çok çabuk pişiriyor. Ben <laughs> bu görüntü doğru yani, gerçekten çok güzel pişiriyor.
Bu şekilde güzel bir fırın. Ee, zaten içinden de şöyle bir kullanma kılavuzu da çıkıyor. Şöyle göstereyim. Biz hani kullananların yorumuna bakarak zaten aldık. Burada da e, teknik özellikleri olsun, nasıl kullanılacağı, temizleneceği açısından her şeyi bir bir anlatılmış. Çok güzel bir kitapçık. E, bir yer, bir sayfa var, orayı çok beğendim. Heh, şurada mesela pişireceğiniz malzemelerin işte derecesi, dakikasını falan, işte hangi rafta pişireceğiniz göstermiş. Bu da çok güzel bir şey. Ben e, keki buraya baktım biraz ama e, dediği süreden daha kısa sürede pişirdi. O yüzden dikkat edin derim siz. Ben biraz <laughs> yani böyle oturup bekleseydim yanardı kekim. Şöyle güzel bir kitapçık bu da. Bu şekilde rengi beyaz. Şöyle bir görüntüsü var. Yan tarafları böyle. Hemen ben girişte şey yaptım. Burada pürüz olduğu için buraya takı-, takıyoruz yani. Şu şekilde yanlardan şöyle arkası ve e, en güzel yönü de zaten taban <laughs> tezgah yakmaz özelliği. Şöyle bayağı bir yüksek görebilirsiniz ayaklarını. Yerden yüksek yani çok rahat bir kullanımı var. Kesinlikle tavsiye ediyoruz yani. Annem de çok beğendi. Biz de çok beğendik. Şimdi kek koyacağım. Bir de nasıl pişirdiğini siz görün istiyorum. Evet arkadaşlar, kekimi koydum şu anda. Böyle kakaolu bir ıslak kek yapacağım. Şu şekilde ayarlamalarını da yaptım. Bakalım kaç dakikada pişecek. Şu anda saat yediyi yirmi geçiyor akşam. Dakika tutacağım bakalım. Evet arkadaşlar, kekimi artık alıyorum çünkü pişti. Şu şekilde göstereyim. Bayağı da kabardı. Şu şekilde şimdi bunun üzerine sos dökeceğim. E, kürdanla da kontrol ettim. Her bir tarafı pişmiş güzelce. Yaklaşık yüz yetmiş e, derecede yirmi dakika pişti tam olarak arkadaşlar. Bu şekilde alt üst e, şeylerin ızgaraları da açıktı. Şimdi kapatıyorum artık fırınımı. Evet arkadaşlar, şöyle kekimi bir daha size göstermek istiyorum. Kakaolu olduğu için böyle <laughs> yanmış gibi duruyor. Ama maksimum yirmi dakikada pişirdi gerçekten. Dediğim gibi başında bekleyin ilk kez pişirdiğiniz zaman. Kekiniz e, yanmış veya pişmemiş de olabilir. Bir kere zaten fırının huyundan suyundan anladıktan sonra güzel şeyler pişiyor. Yemekleri çok güzel pişiriyor. Yemek böyle biz tavuk yemeği falan yaptık. Mesela fırında patates falan da yaptık. Çok lezzetli ve güzel olmuştu. Videomu artık burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sağlıklı kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.